Merhaba arkadaşlar, Günübirliğin ilk bölümü bugün. Bundan sonra her hafta ya böyle gittiğimiz yerlerde mekan tanıtımları falan yapacağız. Ha, sizin de geldiğiniz zaman hani nerelerde ne yenir, nerelerde ne içilir falan böyle bilmeniz için bu tarz çekimler yapacağız bundan sonra. Yanımda da Uğur var. Uğur'u bir tanıyalım. Uğur kimdir, neler yapar? Uğur sen kimsin kardeşim? Anlat bakalım kendini.
Ben Uğur Can Kaya. Müzik yaparım. Yazı yazarım. Kısa öykü, senaryo, tiyatro. Ve Balıkesir Gönenli. Ama Samsun Bafra'da yaşıyorum. Ve Gümüşhane'de okuyorum.
Şimdi
Lojistik okuyorum. 8 senedir müzik yapıyorum. 9 sene olacak. Anlatabiliyor muyum?
Uğur peki
3 senedir, 4 senedir de yazı yazıyorum.
bugün 80'ler 90'lar adlı mekandayız. Şimdi bu
Atakent sahilde nezih bir ortam arıyorsanız eğer denize nazır bir şekilde 80'ler 90'lara gelin.
ya arkadaşlar hani lafını bölüyorum Uğur'un ama hani konsepti olan bir mekan burası. Ya gençlerin gelip de takılabileceği, rahat edebileceği bir yer burası. Hani denize de yakın.
Alkol yok.
Alkol yok tabii ki.
No, no, no.
Alkol yok. Ama kokteylleri var. Çay kahve zaten her mekanda da var. Sizin de kendi bildiğiniz. Ya burası 80'ler 90'lar Uğur arkadaşım da dediği gibi konseptiyle çalışan bir mekan. Ya gayet güzel.
Tamam. Müzikler, ortam. Tam bir 80-90 havası. Gayet güzel. Renkli, cıvıl cıvıl.
Özellikle mekan harika arkadaşlar. Hani fiyat konusunda da gerçekten ucuz. Hani buraya geldiğiniz zaman Samsun'da uğramanız gereken mekanlardan bir tanesi.
Ben kesinlikle tavsiye ediyorum.
Harika. Zaten birazdan bu mekanın çekimlerini göstereceğim ben size. Hani o birazdan röportaj falan da yapacağız. İnsanlarla sohbet edeceğiz. Ha, menüye gelelim. Menü gayet uygun arkadaşlar. Fiyatlar gayet ideal yani. Hani burada daha çok kokteyl tarzı içecekler var.
Ve fiyatlar da kaliteye göre çok düşük yani.
Gerçekten de çok iyi. İnsanlar konseptiyle çalışan bir mekan. Samsun Körfez'de burası. Birazdan buranın sahibiyle konuşacağız. İşte ben size genel olarak bir mekanı tanıtayım. Mekanda gerçekten müzikleri falan harika arkadaşlar buranın. Şöyle ben bir dışarıdan da göstereyim. Bak dışarıdan da şöyle arkadaşlar. Burası. Burası içerisi arkadaşlar.